Pasif gelir. Türkiye'de son yılların en sihirli kelimesi. Sosyal medyada geziyorsun, uykunda bile para kazan. Bir kez kur, ömür boyu gelsin. Hiç emek vermeden tıkır tıkır yatsın hesabına. Kulağa nasıl geliyor? Özgürlük, rahatlık, ofise gitmeden para akışı. Peki sonra ne oluyor? Bazıları gerçekten belli bir pasif gelir yakalıyor ama çok daha fazlası kurslara, eğitimlere, saçma projelere para döküp en başa, hatta daha da geriye dönüyor. Bu videoda Türkiye'deki pasif gelir hikayesinin arka planını açacağız. Kimler gerçekten kazanıyor, kimler sistemin yakıtı olup yanıyor ve sen bu oyuna girerken hangi zihinsel modellerle kendini koruyabilirsin, bunu konuşacağız. Başlayalım. Önce çok tanıdık bir sahne. Akşam işten gelmişsin, yorgunsun. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta gezerken bir video çıkıyor karşına. Ben de eskiden maaştan maaşa yaşıyordum, sonra pasif gelir sistemleri kurdum, artık uyanmasam da para kazanıyorum. Arkasında deniz manzarası, kahve, laptop. Altında kocaman bir yazı, sen de öğrenmek istiyorsan link profilde. İçinden küçük bir fısıltı yükseliyor. Keşke ben de böyle yaşasam. Ama hemen arkasından ikinci ses geliyor. Yok ya, bunlar kesin dolandırıcı. Ve tam bu iki ses kavga ederken pasif gelir piyasasının en sevdiği şey oluyor. Merakın uyanıyor. Profiline giriyorsun, linke tıklıyorsun, belki fiyatı görüp çıkıyorsun, belki dayanamayıp bir kursa kaydoluyorsun. İşte Türkiye'de pasif gelir endüstrisi böyle çalışıyor. Şimdi temel gerçekle başlayalım. Pasif gelir diye bir şey var mı? Evet var. Ama sana anlatıldığı şekilde değil. Hiç çalışmadan değil, önce çok çalışıp sonra görece daha az bakım gerektiren gelirler var. Ve bu farkı anlamayanlar kazanmak yerine yanıyor. Pasif gelir efsanesini üç başlıkta açalım. bir. Gerçek pasif gelir. iki. Yarı pasif, yarı aktif gelir. üç. Tamamen hayal satılan sahte pasif gelir. Birincisi gerçek pasif gelir. Gerçek pasif gelir şudur. Sen o an aktif olarak çalışmasan da geçmişte yaptığın bir yatırım veya kurduğun sistem bugün sana para akışı sağlamaya devam eder. Örnek, kira geliri ama borçlu, kredili, riskli boyutunu unutmadan. Temettü ödeyen sağlam şirket hisseleri, yıllardır izlenen hala reklam geliri getiren içerikler, lisans, telif, patent gelirleri. Burada ortak özellik şu. Başlangıçta ciddi sermaye ya da ciddi emek ve çoğu zaman ikisi birden vardır. Yani kimse oturduğu yerden sıfırdan saf pasif gelir yaratmıyor.
İkincisi yarı pasif gelir. Bu modelde sistem sensiz tamamen yürümüyor ama tam zamanlı mesai de istemiyor. Örnek, dijital ürünler, e-kitap, eğitim, şablonlar, otomasyona bağlanmış online işler, ajans, danışmanlık gibi işlerde ekip kurup kendini yavaş yavaş operasyonun dışına çekmek. Bunlar sana pasif diye pazarlanıyor ama gerçek daha farklı. Bunlar önce agresif derecede aktif gelirle başlıyor, sonra doğru kurarsan görece pasifleşiyor. Üçüncüsü, sahte pasif gelir. Burası yangın bölgesi. Burada cümleler şunlar. Günde on beş dakika ayır, ayda elli bin T L kazan. Hiç anlamazsan da kopyala yapıştır yap, sistem senin yerine çalışsın. Uyurken para kazanmak istiyorsan bu botu kur yeterli. Burada olan şey pasif gelir değil, senin umudunun aktif sömürüsü. Ve şimdi kritik soruya gelelim. Bu oyunda kimler gerçekten kazanıyor? bir. Platform sahipleri. Kira geliri denildiğinde sadece ev sahibi kazanmıyor. Emlakçı, banka, sigorta şirketi, vergi sistemi hepsi bu akıştan payını alıyor. Aynı mantık dijitalde de geçerli. Sen pasif gelir için içerik üreteceğim derken platformlar şunları düşünür. Ne güzel, düzenli içerik, düzenli reklam stoku. Sen belki reklam gelirinden küçük bir yüzde alırken asıl büyük oyunu oynayan, sistemi kuran platformlar olur.
iki. Pasif gelir eğitimi satanlar. Burada çok ince ama kritik bir fark var. Bazıları gerçekten sağlam bilgi, dürüst çerçeve veriyor. Bu iş zor, zaman alır, risklidir diyerek anlatıyor. Ama büyük bir kısım senin maaştan maaşa yaşama sıkışmışlığını, özgürlük arzusunu ve sabırsızlığını hedef alıyor. Ve senden ne kadar kazanıyorlar biliyor musun? Sen pasif gelirle ayda iki bin T L hayal ederken, onlar o kurstan, o eğitim paketinden, o kapalı gruptan bir günde on binlerce, yüz binlerce lira kazanabiliyor. Yani bu tabloda pasif gelir gerçekten var. Ama çoğu zaman ürünü satanlar için. üç. Erken giren, becerili ve soğukkanlı azınlık. Evet, bu oyunda gerçekten kazanan bir grup daha var. Belirli bir alanda becerisi olan, zaman içinde izleyici, müşteri kitlesi biriktiren, ilk yıllar deli gibi çalışan, kazandığının büyük kısmını yeniden sisteme yatıran ve en önemlisi hemen zengin olayım dürtüsüne yenilmeyenler. Bu insanlar belki üç beş yılın sonunda gerçekten yarı pasif diyebileceğimiz gelirler oluşturabiliyor.
Peki kimler yanıyor? bir. Borçla pasif gelir kovalamaya girenler. Bu eğitim pahalı ama yatırım sonuçta, kredi kartına bölerim, pasif gelirle zaten öderim. Bu cümle Türkiye'de binlerce insanı hem eğitime hem de borca mahkum etti. Pasif gelir daha doğmadan faiz gerçeği doğmuş oluyor. Sen ileride gelecek parayı şimdiden harcamış oluyorsun. Risk şu. O pasif gelir hiç oluşmazsa, sana kalan tek şey taksit ve pişmanlık oluyor. iki. Beceriyi değil, sadece yöntemi satın alanlar. Bu kursta sana şu iş modelini anlatacağız. Model değişiyor. Amazon, Etsy, Airbnb, kripto, e-ticaret, içerik üretimi ama dersin omurgası hep aynı. Sistem şöyle işliyor, sen böyle yapacaksın, gerisi otomatik. Sorun şu. Sen sadece yöntemi satın alıyorsun ama o yöntemi çalıştıracak beceriyi, sabrı, psikolojik dayanıklılığı geliştirmiyorsun. Model değiştiğinde, oyun güncellendiğinde, yöntem çöktüğünde elinde kalan hiçbir şey olmuyor. üç. Kendi gelirini, ülke gerçekliğini, zamanını hesaba katmadan atlayanlar. Türkiye'de yaşıyorsun. Kur oynak, enflasyon yüksek, belirsizlik fazla. Bu ortamda üç ayda pasif gelir sistemi kur gibi cümleler sadece teori dünyasında çalışır. Gerçek dünyada işin değişebilir, masrafların artabilir, sağlık, aile, kriz, her şey planı bozabilir. Bunları hesaba katmadan ben de herkes gibi olayım diyerek atlayanlar çoğu zaman başladığı yerden daha yorgun, daha kırgın dönüyor. Peki bu kadar karanlık mı tablo? Hayır. Ama oyuna girerken şu üç zihinsel modeli mutlaka yanına alman gerekiyor. bir. Pasif gelir eşittir ertelenmiş aktif emek artı sistem artı zaman. Kendine şu formülü kazı. Bugün yoğun emek artı akıllı sistem artı yeterince uzun süre eşittir yarın görece pasif gelir ihtimali. Eğer denklemde yoğun emek yoksa, sistem belirsizse, zaman yerine üç ayda sonuç yazıyorsa, orada pasif gelir değil, masal satılıyordur. iki. Önce ana gelirini sağlamlaştır, sonra pasif gelire hamle yap. Maaşın zaten kırılganken, işin güvencesizken, borcun varken tüm enerjini ve paranı pasif gelir rüyasına yatırmak, savaş alanına zırhsız girmek gibi. Önce borç dengesini kur, temel birikim yastığı oluştur, beceri setini güçlendir. Sonra pasif gelir denemelerine küçük, kontrollü deneysel bütçelerle gir. Yani önce hayatta kalma sistemini, sonra özgürlük sistemini kur.
üç. Pasif gelir yerine esnek gelir diye düşün. Kendine şunu söyle. Benim hedefim hiç çalışmadan para kazanmak değil. Ne zaman, nerede, ne kadar çalışacağıma daha çok karar verebildiğim bir gelir modeli. Bu bakış açısı seni sahte vaatlerden korur. Çünkü gerçek dünyada her gelir modeli bakım ister. Her sistem bozulabilir. Her akış güncellenmek zorundadır.
Sen buna hazır oldukça kurduğun gelir akışları gerçekten özgürlüğüne hizmet etmeye başlar. Son söz. Türkiye'de pasif gelir tamamen yalan değil ama sana satılan versiyonu çoğu zaman eksik, abartılı ve tek taraflı. Gerçek oyunda en çok kazananlar, sistemi kuranlar, platformu işletenler, eğitimi satanlar ve azimli, becerili küçük bir azınlık. Sen bu oyunda yer almak istiyorsan, kendini bu azınlığa yaklaştıracak tek şey hazır formül değil. Soğukkanlı düşünme, uzun vadeli bakış ve beceriyi büyütme cesareti. Bu kanalda sana sadece nasıl zengin olunur masalı değil, paranın gerçekten nasıl aktığı, sistemlerin kimi içeri, kimi dışarıda bıraktığı ve oyuna hangi zihinle girmen gerektiğini anlatmaya devam edeceğiz. Eğer sen de sadece pasif gelir rüyasını değil, finansal oyunun tamamını görmek istiyorsan bir sonraki bölümde görüşürüz.